Merhabalar. Yeni hikayelerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Adım Hakan, kendi halinde biriyim. O zamanlar bekardım ve ailemle yaşıyordum. Benden 4 yaş büyük dayım var. İsmi Adem. Dayım evlendiğinde ben 22 yaşındaydım. Dayımın baldızı Sema ile dayımın nişanında tanıştım. O günden sonra Sema ile konuşmaya ve görüşmeye başladık. İyi biriydi. Bu yüzden onunla olan ilişkim ciddi bir boyuttaydı. Bunu ailem ve dayım da biliyordu. Haliyle dayımın eşi, yani Sema'nın ablası Sevim yengem de öğrenmişti. Herkes bu ilişkimizi destekledi. Hiçbir sorun yoktu. Bu yüzden Sema ile evlenmeye kesin gözüyle bakıyordum. Sema ile ikinci yılımızdı. Yengemin hastalanması iki tarafı da mahvetti. Sıradan bir hastalık değildi. Yengem kansere yakalanmıştı. Sema ile sözlenmeyi düşünürken yengemin bu durumunu öğrendik. Bu yüzden evliliğimiz uzun bir süre ertelenmek zorunda kaldı. Yengem bu hastalıkla çok fazla mücadele edemedi. 6 ay sonra vefat etti. Uzun bir zaman kimse kendini toparlayamadı. Yeni evli sayılan ailemizin bir parçası olan genç bir kadın ölmüştü. Oldukça zor bir matemdi bizim için. Zaman geçince herkes bu ölümü içine atıp hayatına devam etmek zorunda kaldı. Sema ile görüşmelerimiz devam etti. Yengem öldüğü için evlilik lafını uzun bir süre ortaya atmadım. Aradan bir yıl geçti. O gün Sema beni aradı. Acil görüşüp konuşmamız gerektiğini söyledi. Sesinden kötü bir şey olduğunu anladım. Görüşeceğimiz yere gittiğimde Sema çoktan gelmişti. Ağladığı gözlerinden belliydi. Henüz anlatmaya başlamadan tekrar ağlamaya başladı. Ağlamayı bırakıp neler olduğunu anlatmasını istedim. Dayım benimle evlenmek istiyor dediğinde başımdan kaynar sular döküldü. Böyle bir şeye inanmak kolay değildi. Saçmalama, dayım neden evlenmek istesin seninle dediğimde. İstiyor işte. Enişte dediğim adam ailemden beni istedi, bana mesajlar attı dedi. Mesajları okuduğumda şok oldum. Gerçekten dayım Sema'ya mesaj atmış, evlenmek istediğini ve onu sevdiğini yazmıştı. Her şey ortadaydı. Bu mesajları görmeme rağmen yanlışlık olduğunu düşündüm. Dayımı aradım. Sema ile evlenmek istiyor musun? Bu doğru mu dayı dediğimde evet doğru cevabını verdi. O an sinirlerime hakim olamayıp dayıma küfretmeye başladım. Dayımı tanıyamadığımı o an anladım. Sema'ya üzülmemesi için ailen seni dayımla evlendirmez. Böyle bir şeye müsaade etmezler zaten. Annemlere durumu anlatırım, uzak dururuz dedim.
Bundan sonraki duyduklarım daha da şaşırtıcıydı. Zaten en büyük sorun orada. Ailem de buna razı, evleneceksiniz, başka çaresi yok diyorlar dedi. Buna imkan yoktu. Sema'nın ailesini de tanıyordum. Buna müsaade edecek insanlar değildi. Senin ailen buna izin verecek insanlar değil dediğimde, son zamanlarda ben bile tanıyamıyorum ailemi. Senin dayınla evlenmemi istiyorlar dedi. Kendi aileme bu durumu anlatmaya karar verdim. Sema'yı da alıp bizim eve geldim. Moralimizin bozukluğundan ve Sema'nın halinden bir şeyler olduğunu anlamıştı annem. Sema o an yine ağlamaya başladı. Dayım Sema ile evlenmek istiyor anne, ailesinden istemiş dedim. Annem bunu duyunca şok oldu. Hatta inanamadı. Olmaz öyle şey, yanlış anlaşılma vardır kesin diyerek telefon alıp dayımı aradı. Dayımın verdiği cevap annemi de şaşırttı. Karışmayın benim işime, evleneceğim o kızla dedi. Allah belanı versin, senin gibi kardeşim yok diyerek telefonu kapattı. Annem buna kimsenin müsaade etmeyeceğini söyleyerek bizi teselli etmeye çalışsa da Sema'nın ailesinin buna razı olduğunu duyunca şok üstüne şok yaşadı. Sema anneme ailesinin son zamanlarda çok değiştiğini söyledi. Annem ise o an bizi mutlu edecek bir şey söyledi. Kim ne söylerse söylesin, olmazsa kaçar gidersiniz dedi. Bize her zaman destek vereceğini söyledi. Biraz olsun içimiz rahatladı. O esnada Sema'nın telefonu çaldı. Arayan babasıydı ve eve gelmesini söylüyordu. Normalde Sema'nın babası naif ve kibar biriyken Sema'ya azarlayarak konuşmuştu. Sema'yı tek başına göndermedim. Evlerinin önüne kadar getirdim. Babası evin önündeydi. Oraya geldiğimizde hızlı adımlarla yanıma geldi. Elini kaldırdı ve beni tehdit edercesine bir daha Sema'nın etrafında görürsem öldürürüm seni dedi. Normalde onun bu sözünü karşılıksız bırakmazdım ama yanımızda Sema vardı. Sesimi çıkarmadım. Sema babasıyla beraber eve girdi. Ben de kendi evime geldim. Akşam babam gelince durumu ona da anlattım. Onun için de ters bir olaydı. Ne şerefe ne de namusa sığmaz bu diyerek dayıma küfürler etti. Böyle bir şeyin olmayacağını söyleyerek beni teselli etti. Ailemin arkamda durması kadar güzel bir şey yoktu. Annemin söylediğini babama da söyledim. Ben Sema'yı seviyorum baba. O da beni seviyor. Sema ile kaçarsan bize destek olur musun dediğimde gülmeye başladı. Olurum tabii oğlum ama işin oraya geleceğini tahmin etmiyorum. Ben konuşurum Sema'nın ailesiyle dedi. İçim çok rahatladı. Dayım olacak adama hesap sormak istiyordum ama zamanı değildi. Aradan bir hafta geçti. Bu süre zarfında Sema ile telefonda görüştük. Dayım sürekli aradığı için engellemişti Sema onu. Ailesi de dayımla görüşmesi için Sema'ya baskı yapıyordu. Bir akşam Sema mesaj atıp dayımın onlarda olduğunu söyledi. Dayım burada, hemen buraya gelin yazmıştı. Telaşlanmamasını söylediğimde bildiğin gibi değil, dayın giderken beni de götürecek, ne olur yardım edin dedi.
Bu nasıl işti? Hangi devirde yaşıyorlardı? Dayım elini kolunu sallayarak Sema'yı alıp gidecekti. Ailesi de buna müsaade ediyordu. Annem ve babam salondaydı. Sema'nın söylediklerini onlara anlattım. İkisi de sinirlendi. Arabaya binip olabildiğince hızlı bir şekilde Semaların evine geldik. Oraya geldiğimizde onlarla kapıda karşılaştık. Sema ağlıyor. Dayım kolundan tutmuş götürmeye çalışıyordu. Ailesi ise Sema'yı gitmesi için zorluyordu. Böyle annem ve babam olduğu için çok şanslıyım. Babam Sema'yı tutup dayımın elinden kurtardı. Sema annemin yanına geçerken babam dayıma küfürler eşliğinde vurmaya başladı. Namussuz adam, utanmıyor musun bunu yapmaya dedi. Babam Sema'nın ailesine de küfretti. Evladınızı ateş atmaya utanmıyor musunuz diye bağırdı. Sesleri duyan insanlar başımıza geldi. O anda Sema'nın ailesi kapıyı kapatıp içeri girdi. Dayım yerde ağzı yüzü kan içindeydi. Babam yanıma yaklaştı. Bir an önce gidelim, birazdan polisler gelir dedi. Sema'yı da yanımıza alıp kendi evimize geldik. Eve gelir gelmez babam şunu söyledi. Hazırlığınızı yapın, kaçıp gidin buradan. Gittiğiniz yeri bizden başka kimse bilmesin dedi. Sema babama polise gidip durumu anlatalım, zorla evlendirmek istediklerini söyleyelim, kaçmamıza gerek kalmaz dedi. Babam ise kızım polise gitsek de bir şey değişmez. İşin içinde başka bir şey var gibi. Kusura bakma ama anneni babanı gördün, seni umursamadılar. En iyisi sizin buradan uzaklaşmanız. Ben de neden böyle olduğunu araştırayım dedi. Annem tüm biriktirdiği parayı bana verdi. Babam da aynı şekilde para verdi. Verdikleri para uzun bir süre bizi idare ederdi. Ayrıca babam arabayı da verdi. Nereye gideceğimizi dahi bilmiyordum. Uzun bir süre gideceğimiz yeri düşündük. Dayım ve Sema'nın ailesi bizi arayabilirdi. Özellikle dayım gözü dönmüştü resmen. Sema'nın peşini bırakmayacağından emindim. Gideceğimiz yerin kalabalık olması dayımın bizi bulma ihtimalini düşürecekti. Bu yüzden kalabalık bir şehre gittik. Fiyatı uygun olan bir otele yerleştik. Babama nerede olduğumuzun bilgisini verdim. 2 günümüz sorunsuz geçti. 3. günün gecesi Sema ağlayarak uyandı. Kötü bir rüya gördüğünü söyledi. Annesinin ve babasının öldürüldüğünü görmüştü. Rüyasında bunu yapan da dayımdı. Yaşadığımız olay herkesin başına gelebilecek bir olay olmadığı için olaylardan etkilenip rüya gördüğünü söyledim. Ertesi gece yine aynı rüyayı gördü. Bu kez gördüğü rüyayı detaylarıyla anlatmasını istedim. Dayım annesinin ve babasının boğazını keserek öldürüyor. Bunu yaparken de yapılan anlaşmaya uymadınız diyordu. O günün sabahı babam aradı. Dayım birkaç gündür görünmüyor, dikkat edin dedi.
Diğer gece ise farklı bir olay oldu. Sema'nın sesiyle uyandım. Pencere önünde ağlıyordu. Öyle korkmuştu ki ağlamaktan konuşamadı. Eliyle dışarı işaret etti. Camdan dışarı baktığımda dayımı gördüm. Yerimizi nasıl öğrenmişti? Bulunduğumuz yeri bilen babamdı. Belki babam anneme de söylemiş olabilirdi. İkisi de bu durumda yerimizi dayıma söylemezdi. Zaten kaçmamızı onlar söylemişti. Gece vakti babamı aradım. Uyuduğu için telefonu geç açtı. Dayımın burada olduğunu söylediğimde o da şaşırdı. Annemi uyandırıp sen mi söyledin diye ona da kızdı. Annem de söylememişti. Pencereden dışarı baktığımda dayımı göremedim. Kaybolmuştu. Sabah olmak üzereydi. Buradan gitmemiz gerekiyordu. Her an dayım kapıdan içeri girecekmiş gibi hissettim. Dayımla mücadele edebilirdim ama yanımda Sema vardı. Haliyle korkuyordu. Sürekli dışarıyı kontrol ettim. Dayımı göremedim. Sabah olur olmaz otelden ayrıldık. Öğle vakitlerinde babam aradı. Durumlar bildiğiniz gibi değil oğlum. Gelebiliyorsanız buraya gelin dedi. Babam bir şeyler öğrenmişti. Anlatmasını istedim. Anlatacaklarımı sadece sen bil. Sema'ya söyleme. Sema'nın annesi ve babası rahatsızlandı. Haber alınca oraya gittik. Durumları kötüye gidince hastaneye kaldırdılar. Evin içinde kötü bir koku vardı. Annenle beraber birkaç kadın evi temizlemek istedi. Temizlik yaparken bazı şeyler buldular. Çürümüş et parçalarıyla beraber kağıtlar buldular. Görünüşe göre bulunanlar büyü. Sema'nın ailesine büyü yapmışlar. Son zamanlarda değişmelerinin sebebi büyüden başka bir şey olamaz. Ayrıca Sema'nın dayınla evlenmesine müsaade ettiler. Hatta zorla Sema'yı ona vermek istediler. İşin kısası onlara büyü yapmışlar oğlum. Bunu yapan da dayından başkası olamaz. Buraya gelseniz iyi olur. Ben de büyüyü çözecek birilerini bulayım. Dayım büyücüye gidip sizin yerinizi öğrenmiş olabilir. Eğer öğrenirse kaçmanızın faydası olmaz. Nereye giderseniz gidin bulur sizi. Yanımıza gelmeniz daha iyi dedi. Babamla telefonu kapattıktan sonra Sema uzun uzun ne konuştuğumuzu sordu. Annesinin ve babasının rahatsızlandığını söyleyemezdim. Babam gelmemizi istiyor diye cevap verdim. Yalnız olmaktansa babamların yanında olmak daha iyiydi. Tekrardan dönüş yoluna koyuldum. Uzun bir yolculuğun ardından eve geldik. Kaçma maceramız kısa sürmüştü ama bundan sonra ne olacaktı? O gün babam geç saatte eve geldi. Büyüyü bozacak kimseyi bulamamıştı. Annem sürekli Kur'an okudu ve dualar etti. O gece uyurken Sema'nın çığlıklarıyla gözlerimi açtım. Koşarak diğer odaya gittiğimde annem benden önce gelmişti. Ağlamaktan konuşamadı. Sakinleşmesi için annem dualar okudu. Elini yüzünü yıkadı. Rüya gördüğünü sandım ama durum başkaydı. Yine annemin ve babamın öldüğünü gördüm. Rüya olduğunu bilsem de korkarak uyandım. Durum değişmedi. Annemin ve babamın kopartılmış başları odanın ortasındaydı. Her yer kan içindeydi dedi.
Rüyadan öte bir şeydi. Sema büyü olayından haberdar değildi. Annesinin ve babasının ne durumda olduğunu da bilmiyordu. Bu gördüklerinden sonra onları görmek istedi. Babam sabah olduğunda onlarla görüştüreceğini söyledi. Sabah olduğunda ise uyudu. Babam erkenden evden çıktı. Öğlene doğru tekrar geldi. Hemen hazırlanın, gidiyoruz dedi. Babam hoca bulmuştu. Sema'yı uyandırıp hocanın yanına gittik. Annem de bizimle geldi. Oraya vardığımızda anlattık Sema'ya olanları. Duyduklarına inanamadı. Babam öncesinde hocayla konuşmuştu. Oraya geldiğimizde hocaya tekrardan durumu anlattı ve Sema kızımız bu dedi. Akşama kadar olay üzerinde konuşuldu. Akşam olduğunda detayları öğreneceğini söyledi hoca. Büyü olayını öğrendikten sonra kafama bazı şeyler takıldı. Dayım neden ailesine büyü yapmıştı? Sema'ya büyü yaparak kendine bağlayabilirdi. Neden dolaylı bir yol seçmişti? Bunu hocaya da sordum. Akşam yapacağı şeyden sonra öğreneceğini söyledi. Akşam olunca da bizi dışarı çıkardı. İçeride sadece Sema ve annem kaldı. Annemin kalma sebebi Sema'ya yardımcı olmaktı. Bunu hoca istedi. Birkaç saat sonra Sema'nın çığlıkları duyuldu. İçeri girmemek için kendimi zor tuttum. Bin türlü şey geldi aklıma. Annem içerideydi. Babam da benim gibi yerinde duramıyordu. Hocanın sahtekar olma ihtimali bile vardı. Tanımadığımız biriydi sonuçta. Yarım saat sonra kapı açıldı. Annem de kapıyı açan. Kapıdan içeri girdiğimizde annemi tanıyamadım. Korkusu her halinden belliydi. Yüzü bembeyaz olmuş titriyordu. Hocanın yanına gitmeden önce babam anneme kötü bir şey mi oldu diye sordu. Annem konuşamadı. Sadece kafasını salladı. Hocanın yanına geldiğimizde Sema'yı göremedim. Sema'yı sorduğumda diğer tarafta olduğunu söyledi. Hepimiz hocanın karşısına geçip konuşmasını bekledik. Hoca bir şeyler okuyup elini yüzüne sürdükten sonra konuştu. O aileye büyü yapılmış ama öncesinde Sema'ya yapılmış bir büyü var. Sema'ya yapılan büyünün tam olarak tuttuğu söylenemez. Onun bedenine sadece cin musallat olmuş. Sema'yı tam olarak etkisi altına alamamış. Bazı insanların bedeni ve enerjisi cinler için uygun değildir. Bu yüzden Sema Adem'e bağlanmamış. Daha doğrusu cinler bunu başaramadı. Ama o cin Sema'nın bedeninden gitmedi. Adem bunu öğrendiğinde bu kez Sema'nın ailesine büyü yaptı. Onlarla çözmek istedi. Bu kez başarılı oldu. Her istediğini onlara yaptırabiliyordu. Amacı belliydi zaten. Sema ile evlenmek istiyordu. Sema'nın ailesi bunu kabul etti. Cinler o insanların beynine bunu yerleştirdi. Bunun doğru olduğunu sandılar. Adem sonrasında Sema'ya deli gibi aşık olmuş. Sema'nın ablasıyla evlendiğine de pişman oldu. Karısı ölünce Adem'e fırsat doğdu. Normal yolla Sema'ya kavuşamayacağını bildiği için büyü yaptı. En önemlisi ise bu fırsatı kendisi yarattı. Yani karısının ölmesine sebep olan Adem ona büyü yapıp hastalanmasını sağladı. Karısı ölünce engellerin kalktığını düşünüp planın ikinci aşamasına, yani Sema'yı kendisine bağlamayı denedi. Ona ulaşmak istedi.
Hocanın anlattıklarından sonra donup kaldım. Yengemin ölümünün sebebi dayımdı. Yengemi büyüyle öldürmüştü. Dayım pisliğin biriydi. Dayımın böyle biri olmasına en çok üzülen annemdi. Gözyaşlarına hakim olamadı. İster istemez böyle bir kardeş olduğu için utandı. Babam da duyduklarına inanamadı. Emin misiniz hocam? Bunları nasıl öğrendiniz diye sordu babam. Ben yalnız yaşamıyorum. Şu an göz perdeniz açık olsaydı burada bir dakika bile duramazdınız. Siz insanlarla arkadaş olursunuz, ben cinlerle. Sizlerle beraber bu odada yüzlerce cin dostum var. Onlar bana yalan söylemez. Gelecekten haber veremezler ama geçmişte olanları doğru şekilde anlatırlar dedi. Hocanın bunu söylemesinin hemen ardından kapı açıldı. Kendiliğinden açılmıştı. Kapının açılması bizi korkuttu. Anlattıklarını ispatlamak için bunu yaptığına emindim. Sema ne halde hocam diye sordum. Kapı Sema için açıldı. Kendine geldi. Birazdan burada olur dedi. Hoca bunu söyledikten 5 saniye sonra Sema odaya girdi. Gözlerinin etrafı mosmor olmuştu. Bedenine musallat olan cin çıkmayınca yakmak zorunda kaldım dedi hoca. Kafama takılan soruları hocaya sormak istedim. Biz oteldeyken pencereden dayımı gördüm. Sonra ortadan kayboldu. Bizi bulmuşken neden ortadan kayboldu? Ayrıca hastanede yengemin kanser olduğunu söylediler. Cinler bir insanı kanser edebilir mi diye sordum. Hoca sorularımı cevaplamaya başladı. Siz dayını değil peşinizde olan cinlerden birini gördünüz. O dayın kılığında görünen bir cindi. Diğer soruna gelecek olursak, bazı kafir cinlerin hastalık yapma özelliği vardır. O an için kanser yapmaz ama o cinin yaptığı hastalık kansere dönüşebilir. Bazı cinler kişinin aklını oynatır, bazı cinler öldürür, bazıları da hasta eder dedi. Babam hocaya dayımın nerede olduğunu sordu. Nerede olduğunu şu an bilemem ama büyünün bozulduğunu biliyor. Bu durumdayken karşınıza çıkacağını sanmıyorum dedi. Zaten bir gün karşıma çıkarsa hesabını soracaktım. İşin önemli kısmını halletsek de burada bitmedi. O büyüler hala evdeydi. Cinler uzaklaşmıştı ama büyüler evde olduğu sürece cinleri tekrar çekebileceğini söyledi hoca. Yaşadığımız yere döndüğümüzde babam o büyüleri alıp tekrar hocaya götürdü. Sema'nın annesi ve babası bir süre daha hastanede kaldı. Cinlerin musallatını bedenleri kaldıramamıştı. Bu yüzden hasta olmuşlardı. İyileşmeleri biraz zaman alsa da durumları iyiye gitti. Sema'nın ailesi yaptığı her şeyi hatırlıyordu. Babam onlara olan biteni anlattı. Onlar bile nasıl olduğunu anlamamıştı. Sonunda her şey çözüldü. O günden sonra dayımdan haber alamadım. Bu olaydan birkaç yıl sonra Sema ile evlendim. Şu an her şey yolunda. Dayımın karşıma çıkmasını istemiyorum. Kendime hakim olamayıp onu öldürmekten korkuyorum. Uzun zaman oldu. Belki de dayım öldü. Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.